Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Granny Multiplayer oynuyoruz arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Arkadaşımla birlikte bu oyunu bitirmeye çalışacağız. Ama bitiremeyeceğiz. Neden? Bilmiyorum. <clears throat>
Çok saçma bir yere gidiyor. Hemen videomuza başlayalım.
Evet, evet.
Arkadaşlar çektiği Onur'un Onur Mete'nin bir önceki çektiği video çok güzel izlenme aldı.
Şunu da çek. Şunu da çek.
Hepinize teşekkür ederiz öncelikle.
Evet arkadaşlar, Granny videosu atmışım. iki yüz seksen dokuz kişi izlemiş. Teşekkür ederim. Bir de altı kişi beğenmiş. Helal olsun. Kaç demiştim? yüz mü demiş abone sayısı? yüz abone gelirse atmadım oynayacağız. elli de yapalım. elli abone sayısı gelirse atmadan oynayacağız.
kırk kişilik, yüz kırk kişilik bir aileyiz.
Geliyor. Geliyor.
Ben poponun ucunu buldum. Aküyü buldum hemen.
Geliyor. Kaç? At moddayız.
Ne? Hard mı?
<laughs> Evet.
Kanka Granny bizden hızlı koşuyor.
At moddayız. <laughs> Abi at moddayız.
Manyak.
Ne?
Manyak mısın?
Ne? Ne? Aga. Arkadaşımı bir atmoda sokmuştum. Kasıyor onun için. Kasıyor. Granny çok hızlı koştuğu için kasıyor. Şaka.
Arkanda mı?
Bilmiyorum ki arkamda ki. <clears throat>
Bana gelsin ya.
Benzini bulun. Benzini bulun. Aa, aga ben şey yapmadım. Haber kaçış yapmadım. Ana kapıdan.
Ana kapıdan mı?
Böyle. <laughs> Unuttum.
İyi.
Şimdi benzin benzin gerek yok o zaman. Ne lan o?
Öf. <clears throat> Hiç hareket etmesen bana gelsin o.
Geliyor geliyor bana geliyor.
Bana mı?
Evet. Bana geldi, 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 bana geldi. <laughs> Bana geldi. Bana geldi.
E şu an neredesin?
Şu anda koşuyorum bak. Şu anda çatıya çıkıyorum. Şu anda çatıya çıkıyorum. Yapma. Yapma. Aha kaçıyorum. Yapma. Oh. Oh korktum lan. Lan oğlum.
Oğlum öldürdü beni. Öldürdü beni.
<laughs> Nasıl?
Sıktım bir de.
Aga demek ki iki tane pompalı sıkacaksın.
Pompalıyla değil lan.
O kardeşleri saymıyor. Bende de oldu.
Şu an aşağı doğru gidiyor.
Aşağıda mı gidiyor? Bitemeyiz baba. Ben net söyleyeyim, bunu bitemeyiz.
Ay yukarı geliyor, yukarı geliyor ama ne biçim geliyor var ya of.
Çatıya çıkınca söyle.
bir nokta beş Çatıya çıktı oğlum.
Çatıya çıkınca söyle.
Çatıya geldi ya.
Tamamdır. O zaman ben şuradan kaçtım hemen.
Oha. <laughs> Çok fena geliyor. Burası Esenyurt, farklı gelebilir. İçerisi zaman kuytu köşede de gözlerine bak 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 bak.
Geliyor. Geliyor, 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 geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor. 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 Koşmaya bak, koşmaya. Birinin şey koşuyor lan, ayağa kalk.
Ama adam gibi koşuyor değil mi?
E'ye kaç kez bastım hiç bilmiyorum. Ama bildiğim bir şey var. O da kaçmak. Gel lan. Gel gel. Kesin o bak oldu yani kesin. Şeydim. Neredeyim lan? Ayağa kalktım bir anda işin içinde buldum kendimi. Şimdi burada ne var? Burada ne var lan? Ne lan o? Shotgun. Açmaya gerek yok. Ne çarp?
Şu an gelmiyor. Yok gene. Gelmiyor, çık çık. Yukarıda da yok.
Gelince göreceksin.
Yukarıda. Gelmiyor gelmiyor, ben kameralardan bakıyorum.
Tamamdır. Şimdi şuraya bakalım.
Geliyor geliyor geliyor.
Geliyorum.
Ne biçim geliyor? Oh. Aha. Yeni aklıma girdi.
Ne bakıyorsun lan? <laughs>
Elinin oraya mı?
Elim terledi. Yemin ederim elim terledi ya.
Ya ya.
Girişe bak, girişe.
<laughs>
Fake attım ben sana.
O ne biçim kaçıyorsun var ya. Geliyor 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 geldi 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 geldi.
Püs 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 püs. <laughs> Sıktım. Sıktım ben. <laughs> Beş kez sıktım. Yemin ederim beş kez sıktım.
O geliyor.
Oha. Dinleneceğim abi. Abi dinleneceğim. Oğlum o ne lan öyle? Elim terledi iki, iki saniyede ben elim terledi. Yemin ederim. Şaka yapacak bir bilgisayar.
Oğlum çok sarıyor.
Acayip sarı da.
Arkadaş, arkadaşlar siz de bu oyunu arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. Eğer oyunun
E benim nikah gelme. E benim nikah.
eğer oyunun kendisini bulamazsanız yorumlara yazın, biz hemen linkini söyleyelim size. Hemen Play Store'a yazınca G M M yazınca
Arkadaşlar onun linkini atacağım size.
Onur çok fena geliyor birader.
Evet adam sinirlendi. Adam haklı beye.
Sen de drift, sen de drift ata ata gidiyorsun ha.
Ne yapayım oğlum, korkudan aklıma. <laughs> Harbiden.
Lan duruyor. Gözleri şu an durdu da gözleri siyah oğlum.
Baba onun siyahından alakası yok. O bildiğin var ya aşağı aşağı.
<laughs>
Abi bir, bir iki saniye kafamı toplayacağım. Şimdi ne yaptım ben? O mavi anahtarı buldum. Kulüp anahtarı. Doğru mu? Doğru. Ee, sonra ne buldum ben? Hiçbir şey. Ölsem başlayamayacağız zaten. Ölsem arkadaşımla onu isteyeceğim. Ama öylesim yok. Gidiyor gidiyor. Gidiyor bak görüyor musun?
Ben gidiyor.
Şimdi gelecek.
Yok gelmiyor.
Aa gelmiyor mu?
O tarafta ya salak.
Gidiyorum. Gel bakayım. Abi bitmiş.
<laughs>
Bitmiş. Sprey bitmiş. Sprey bitmiş. Sprey bitmiş. Allahu Ekber. O ne oğlum öyle?
Gel gel gel.
O ne oğlum öyle? Shit.
Lan. <laughs> Gel hele gel gel. Geldi ne oldu?
Bana oyunumuzda bir istek katıldı lan.
Vallahi gel.
Aşağıda bir şey yazdı. Oyunumuzda bir istek katıldı diye.
Ya.
Oynayamam ya. Ben abi. Bu ne ya?
Kanka biz kapıdan mı kaçıyoruz?
Evet.
Allah belanı vermesin.
Saklandım.
Aşağıda da aşağıda da batarya vardı. Kuş oldun uçtun gökyüzüne.
Gene bir gelsin.
Çekil.
Gene abin gelsin. Bak ok var zaten. Sıkıldım artık. Gel lan. Senden korkan senin gibi olsun Gene.
Ah be Granny, namussuz Granny.
Granny.
Geliyor mu lan?
Şap.
Heh, işleri sonunda. Alama. otuz saniye.
Oha! Extreme mod mu hard mod mu?
Hard mod oğlum. Extreme modda demek ki on beş saniye.
Aynen.
Ulan bu bizi Extreme modda zorlar.
Bırakalım. Aa, gittik bu arada.
Tamam oğlum, mod bende. Bir sıkıntı olmaz. Benle geçsin. <laughs> Ölmez, ölme de yeter. Abi zaten bunlar kaçamıyor zaten.
Bataryayı tak.
<clears throat>
Bataryayı taktın mı sen?
Batayım yok oğlum, ne bataysı ya. Heh, şunu bırak.
Batarya nerede? Batarya nerede?
Şunu al, şunu al.
Oha.
Şunu al. Oğlum oha, ne açan geldi lan? Ne açan geldi oğlum bu?
Oha.
<laughs> Geliyor geliyor.
Oha.
Gidişe bak ya. Ya gidişe bak ya. <laughs> Ya yerim ben bu gidişi ya. Gidişe bak, gidişe gidişe geliyor mu? Öp öp.
Ay.
İsteyen varsa da yorumla.
Allah belanı. Aa!
Oğlum bir ses yapma da bir şey söylüyorum lan.
Pardon.
Arkadaşlar bizimle oynamak isteyen varsa oynayabilir. Ee, bir de eğer hafta sonu Samsun'daysam Samsun'daysam
Arkadaşlar şimdi Onur diyor ki hafta sonu Samsun'daysam video çekemem diyor.
çekerim diyor.
Aa.
Çekerim diyor. Takipçiliğim için, benim için, YouTube'culuğum için, herkes için.
Çok gelir.
Ya kalırsam çekerim. Bir tane daha. O da, o da ekstrem modunu çekerim lan.
Çok şükür. Extreme mod çok fena.
Ya ayıp da söylemesi abi, şu Granny birazcık şey eklesene de. Granny şu anda nerede yok mu?
Nerede?
Bodrum. Gelmiyor.
Ben de Bodrum'dayım ama.
Alın ne? Şaka etme ben şeyde. Şu an gözükmüyor. Bodrum'dan çıktı sana da o girdi de ne bileyim.
<clears throat> Dur nerede o?
Bilmiyorum.
Gel gülüm, aşkım, bebeğim canım.
Ay az daha sıkıyordu lan.
Yok oğlum ne sıkacak bu kimdir ya?
Bu da bunu kal bu ha. Bak ben, ben oynayayım diye Ömer. Abi ölmüş sana.
<clears throat>
Öldü mü var ya o işi sonra.
Ya yok Allah'ım Granny kimdir ya?
Ondan sonra beş kez ölmüşsün.
Şaka mısın ya? Mehmet sen tam bir şakamatiksin ha.
Biz tam kardeşim. Şu anda bir şey bakıyorum. Ha, o ne zaman lan bu? Bugün mü lan? Yok bugün değil. Ha on sekiz dakika önce. Tamam. Bu da bugün. Bir dakika önce. Hmm. Yok. Yanlış. Yanlış yanlış. Tamam. Bir şey baktım. Oldu, uçtum.
Gülüm.
<laughs> Ölecektin abi orada.
Biliyorum.
Arkadaşlar. Bak yapma abi yapma. Rahatsız olan ne olur yapma.
Ha pardon arkadaşlar. Ya çıkmıyor ki önümden.
<laughs> Ay takıldı da. Hayır.
Ha ölüsü bırakmıyor la beni.
Seviyor da seni.
Ya yürü git.
Arkadaşlar Granny bunu seviyor ya.
Fakir ya.
Granny dedi ki gitmeden önce. Ay şu çocuğu getir başıma. Oğlum bu arada oyunun sesi açıktı lan. Takipçiyim sesi dinlemiyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Oyunun sesini fullüyorum. Hazır mısınız? Nasıl öldün demeyeceğim. Nasıl öldün lan? Dur merak ettim.
Görmedim arka.
Ay. Ay ay. Sen daha ona mı öldün? Sen daha ona mı öldün lan?
Ee, görüyoruz kardeşim.
Ben ne yaptım oğlum? Benim suçum ama.
Bakın böyle bakın böyle. İri miri moro moro kardeşim. Anladın mı?
Bir şey söyleyeceğim. O oku ne yaptın?
Söyleme. Oku mu?
Evet.
O ok aşağıda ya.
Nerede?
Hı. Aşağıda. O şey yerin orada. Ee, var ya.
Ömrüm konu ben seni ömrüm. Nerede?
Karganın orada. Lan
Nerede oğlum bu?
tam önümdeymiş ya.
Adam dedim ki ok nerede dedim. Bilmiyorum. Lan bana geldin gitsene başkasına.
Onu yapacağını bırak da Granny. Ağlamaktan bıktım.
Yok oldu mu? Onu
Gel lan gel. Tavuk gel. Gel gel. Senin bir içine eşyalarını mı? Gel lan gel. Oğlum. Herkes niye böyle tok? Sen bir on dakika bayılsana. Çok uğraştım. Şu aşağısını açak ya. Açtım ben. Oğlum gel lan şunu al lan. Şu siyahsın oğlum. Beşten siyah var.
Onun eti bu.
Aşağıda beşte siyah var mı çocuk ya? Öyle, oğlum bak ikimiz de siyah olsun. Acıdım da tıs. Adısı taşın.
Kanka bak. Bak şimdi. Şu an ee, çekici bu.
Kapı açmak önemli değil kardeşim. Hatta yine ben senin yanında peşine koştum. Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Namussuz bak önüme çıkıyor. Öldüm ya. Ben sana onun içinim taşıdım.
Öldün mü?
<laughs> Ya oğlum. Ya abi televizyon tam önündeymiş. Tak. Ama öldürdüm ben. Çatı katı aslında olsun bir şeymiş de neyse.
Hayır. Kanka şaka mı yapıyorsun ya?
Öldüm ben. Ya oğlum bitemeyiz. Atlat.
Oğlum sen niye chat'e bay bay yazıyorsun?
Ne bileyim ben asker asker.
Allah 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 Allah.
Ya kazanırız. Abi kazanırız. Ama bu gidişat değil. Bekle sen ben atlayacağım bekle. Sen atlama. Sen git başka.
Granny. Granny geliyor, hoş geliyor ama nasıl geliyor bilmiyorum. Ay şerefsiz bana göz dikmiş. Kanka. Onurcuğum.
Heh. Gördüm ben.
Şey gördüm tamam. Attım lan yanlışlıkla şeyi. Öldüm. Öldüm aga ya. Ya yeter yeter. Neden? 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 Bir lav modu yapsaydım ya. Abi lav modu yapsaydım oğlum.
Oğlum Mete mal mısın birader? Lan modu ne oğlum? Ekstrem modda zor oynuyoruz zaten.
Neyse. Böyle bir şey olmaz. Şu anda ben kaçmış.
Ya adam bize
Bir korkudan kaçmış.
adam bize taşaş geçiyor ya.
Ay ya. Öldüm lan.
Oyun attı kanka.
Oyun nasıl attı oğlum? Yo atmamış.
Attı birader beni.
Ha. Oyun atmış ha. Oyun bunu sevmiyor. Bak beni izle ya. Bak beni izle abi izle.
Onur on beş F P S ne Onur? Lan sen öyle mi oynuyorsun? Kanka bir yeri çömel de sana onun ayarını yaptırayım. Ne biçim geliyor?
Yo onu alamam. Onu şimdi alamam.
Bu fena geliyor ya.
Ha. Heyecanı açtım ha. Bayıl lan. Bayıl. Yeter artık.
Onur, klav Onur klavyeye bas hemen. Bir yerde pus.
Oğlum D J açtığım için kasıyor. Normal kasmıyor. Normal otuz F P S. Yok bu olmuyor ya. O çok. Ben de donuyor.
Ne bileyim ben.
Donmaz sende.
Ben de donuyor kanka. Bak hep donuyor.
Kanka ama sen mouse oynadığın için daha kötü oynayacaksın.
Yok lan iyi oldu lan böyle. En az onda çok kötü oynuyorum. Donuyor oğlum. Kesin ölüm. Gel gel. Gelin. Ben biliyorum bak. Ya. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Gençlik. Gidiyoruz. Allahu Ekber. Hadi. Şimdi abi şimdi.
Ha.
Tamam geldi. Evet. Ölüm anımızı izliyoruz. Abi beşli miyiz lan? Oğlum demin daha beşli değil miydik?
Yo.
Evet. Ben de öyle yazdı daha beşli.
O zaman az önce
Lan ben hep, hep bir önde giriyor ya. Gel lan gel gel.
<laughs>
Gel yani harbiden senden bıktım ya. Harbiden senden bıktım. Beni.
Namussuz Granny. Ah Granny.
Granny görüşmek üzere Granny. Nerede görüşeyim Granny? Granny gelsene, korkak mısın? E, e, e? Granny gelsene, korkak mısın? E, e? Gel lan. Gel. Bak çok hisseder seni böyle aşırı etmemi. Ben bundan ben bunsuz gezemem. Ben net söylüyorum. Lan? Ölmüyor lan.
Ne oluyor oğlum öyle? Ya abi otuz saniye bayağı kısa. Net cevap çok kısa. En az beş kişi olmamız lazım. on kişi yemeyelim oyunda. Evet. Oyun anımız nasıl? Evet, bir bahçede oynuyoruz. Evet, ne oldu lan diyoruz. Diyor ki ben sana, sana beş gün verdim, kaçamadım oğlum git. Allah aşkına abi şunu bir düzelteyim.
Evet arkadaşlar. Bugünkü videoda Granny'yi bitirdik.
Bitiremedik. Olabilir. Bir şey diyemem. Net bir şey. Çünkü benim hatam. Hard modu niye açılsın?
En azından hard modda kendimizi görmüş olduk.
Ben de ki çok güzel oldu. Hayır. Seyredip ettim hard modu ama arkadaşlar acayip çok hatası. Tamam, telefondan fena bir nokta. Arkadaşlar iki yüz like gelirse Slendrina X oynayacağız. Onu da söylemiş olayım hemen.
Aynen.
Ee, Slendrina zaten X çok basit bir şey. Tek bir anahtarı bulup da yok, anahtar değil. Anahtarı bulup da şey yapıyorsun böyle. Eşya eşyasını eşyadan çok şey yapıyorsun. Kaçıyorsun. Bir de bunun ikisi mi ne var diyebilirim. Bakmadım arkadaşlar ama öyle olduğunu biliyorum. Çünkü izliyorum ben. Güzel yayındı. Seyredin. Hoş. Çok iyi. Tam birazcık sıkıntı yok. Evet yani sıkıntı oldu oyunda da. Mesela örnek veriyorum. Bazı arkadaşımız öyle. Ah be. Şaka yok. O zaman şöyle oyunun özetini açıklayayım hızlıca. Oyunda kaç, toplam kaç kişi oluyoruz?
beş
beş mi?
ya da altı.
beş altı kişiyiz arkadaşlar. Bak söylüyorum. Bu beş altı kişi ne yapıyor? Eşya da yağdan ya da ana kapıdan kaçıyor. Ama ana kapıyı seçtik, seçtiysen aynen ana kapıdan kaçıyorsun. Sıkıntısı bu işte. Ben size onu göstereyim. Ee, bekleyin arkadaşlar. Şu anda uzatması dondu.
Lan bitti mi video?
Bitmedi. Son az bir şey daha kaldı. Hemen bitireceğim. Aa, şey diyorum ben. Ne diyorum ki arkadaşlar? Oyunu şöyle ayardan diyorum ki arabadan seçtiyseniz arabadan kaçıyorsun. Kapıyı seçtiyseniz kapıdan kaçıyorsun. Ee, bir de ne vardı? Ha, bir de şey vardı. Unutmadan onu da söyleyeyim. Bekleyin zaman geliyorum. Basıyor şu anda da. Kusura bakmayın. Hemen iki dakika bekleyin zaman geliyorum. Kusura bakmayın. Evet. Arkadaşlar güzel oyundu. Sevdim ettim. Neyse o zaman yayınımızı bitirdim. Her şeyin güzel başlangıcı olduğu gibi bu güzel şeyin de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir de e, abone olup like atarsanız sevinirim. Onu hızlıca arkadan göstereyim. Bir saniyesinden onu göstereyim. Kanalın ismi arkadaşlar Türk Gamers. Ee, Türk Gamers'ın ismini yakında değiştireceğim çünkü çok karışıklık oluyor ararken. Onu da sizden birlikte paylaşacağım. Ee, hepsi aynı. Değişen bir şey yok. Her şeyin güzel başlangıcı olduğu gibi bu şeyin de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Abone olup like atarsanız da sevinirim. Bye.